Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, az önceki bakımımda da söylediğim gibi bunlar peş peşe yaptığım bakımlar. Ee, hepsini aralıklı olarak şu anda paylaşıyorum. Dükkan kapalı, <laughs> dükkanı kapattım kısa bir süreliğine tatilde olduğum için ve tatilde de daha önceki seyahatlerimdeki gibi e, video çekemeyeceğimi bildiğim için e, bu çekimleri önceden yaptım hepsini. E, tatile gittiğimde sadece e, kanalıma eklemek kalsın geriye diye. Çünkü sizleri de burada videosuz bırakmak istemiyorum. E, gerçekten ilginiz çok hoşuma gidiyor kanalıma karşı. E, eğer beni ilk defa izliyorsanız Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Gerçekten her telden çalıyorum. E, en çok dikkat çeken videolarım genellikle tarotla alakalı oluyor. O yüzden ben de sizler ne isterseniz o alana yöneliyorum diyebilirim. Evet, şimdi yine deste seçli bir bakımımız var. E, deste seçli bakımımda bir totem var. Ee, üçüncü kişiler devreden çıkacak mı? Eğer kanalıma abone olup videoma beğeni atarsanız üçüncü kişilerin devreden çıkacağına dair bir totem oluşturuyorum sizler için. Üçüncü kişilerin devreden çıkmasına niyet ediyorum bu bakımla birlikte. Abone olursanız, beğenirseniz ve e, yorum atarsanız kesinlikle e, izleyen herkes için, kanalımla etkileşimde bulunan herkes için, abone olup like atıp yorum atanlardan bahsediyorum sadece. Bu kişiler için üçüncü kişilerin aradan çıkmasına kesinlikle canı gönülden bir şekilde niyet ettiğimi söyleyebilirim. Evet, şimdi burada iki meleğim var. Evet, onlara odaklanın dilerseniz. Bir tanesi çamlı meleğimiz. Bir diğeri de yıldızlı meleğimiz. İkisi de birbirinden tatlı. Evet, hangi destemizi istiyorsanız ona odaklanın. İkisi de normal klasik tarot destesi. Bu siyah beyaz olan, bu renkli olan, antik görünümde olan antik tarot destesi diye geçiyor. Katina destemizden de yine mutlaka burada e, niyet alacağız. Odaklanın lütfen. Hangi desteği istiyorsanız. Evet. Ee, Çamlı Meleği seçenlerin destesiyle başlıyoruz. Üçüncü kişiler devreden çıkacaklar mı? Bu yayını izleyen herkes için, e, like atıp abone olup yorum yapan herkes için üçüncü kişilerin devreden çıkmasına ben niyet ediyorum. Totemim bu şekilde arkadaşlar.
Hı, şimdi oldu. <laughs> Çünkü diyorum ki burada bir üçüncü kişi yok. Yani şöyle güzel bir şey olabilir arkadaşlar. Biz bu bakımı yaparken, eee, siz bu bakımı izlediğinizde diyorum ya, ben birkaç gün önceden bunu çekip atıyorum. Eee, üçüncü kişi çoktan devreden çıkmış olabilir. Belki de şu anda siz bilmiyorsunuz. Çünkü bakımın hiçbir yerinde arkadaşlar üçüncü kişi çıkmadı. Şu anda yakın geçmiş açınca çıktı. Yani şurada göreceğiniz şu korkunç yüzlü üçüncü kişinin burada kesinlikle ve kesinlikle e, yakın geçmişte kaldığını söyleyebilirim hayatınızdaki kişiyle alakalı olarak. Siz ya şu anda bunu bilmiyorsunuz ya da sonradan duyacaksınız. Fakat kendisi gelip mutlaka bir şekilde sizinle burada iletişime geçecek olarak görüyorum. Artık o devreden çıktı. Artık biz birlikte değiliz. Artık ayrıldık. Artık onu hayatımdan çıkardım E, şeklinde açıklamaları olabilir hayatınızdaki kişinin. Şimdi peki bu üçüncü kişi acaba ayak altında neler yapıyormuş? Neden sizin e, hayatınızdaki kişiye yaklaşmış? Bir, para için. Burada çok e, yüklü miktarda ben bir e, ya para görüyorum ya da buradaki üçüncü kişiden çok e, yüklü miktarda bir para sevgisi görüyorum diyebilirim. Para ve cinsellik arkadaşlar, tamam mı? Aklınızdaki kişiyle bu e, üçüncü kişinin arasındaki tek bağın ben kesinlikle burada para olduğunu görüyorum. Bir de cinsellik kartı çıktı ve de parayla cinsellikle e, böyle sürdürülen bir ilişki olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi bu kişinin artık burada devreden e, kalıcı bir şekilde çıktığını görüyorum. E, şimdi bu üçüncü kişi e, bir kadın olabilir, bir anne olabilir. Yani bir annelik enerjisi olduğunu görüyorum. E, burada kendi anneliğiyle alakalı bazı dertlerin peşine düşmüş olarak görüyorum bu kişiyi. O yüzden e, kalıcı olarak şu anda hayatınızdaki kişiden e, çıktığı, hayatınızdaki kişinin hayatından çıktığını görüyorum. Artık rahat olun. Yani diyorum ya, bu bakım yapılırken, siz bu bakımı izlerken belki haberiniz yok ama çoktan devreden çıkmış olarak görüyorum bu kişiyi. Ve hayatınızdaki kişi de size gelip bunu söyleyecek arkadaşlar. Ben sana karşı bir e, aptallık ettim. Gerçekten. Aklımı başıma toplayamadım. Ve onun gibi bir insanla görüştüm ama şimdi çok iyi anlıyorum diyecek. Hani e, neyin içinde olduğumu.
Geldi, paramı, pulumu yedi, beni cascavlak ortada bıraktı ve gitti hayatımdan diyecek. Şimdi e, hayatınızdaki kişiye baktığımızda, yani dolayısıyla totemim e, kesinlikle abone olanlar, like atanlar ve yorum atanlar için çok geçerli arkadaşlar. Bu kişi burada biz bakımı yaparken bile bu kişinin hayatından çıkmış olarak gözüküyor. Totemimde belirttiğim herkes için geçerli olsun. Niyetim bu şekilde. Bütün üçüncü kişiler inşallah hayatınızdan çıksın gitsin. Bir daha gelmemek üzere. Evet. Şimdi hayatınızdaki kişiye baktığımızda sizi nasıl görüyor biliyor musunuz? Aşırı dişi, aşırı naif, aşırı çekici, hani tam böyle bir kadın kadın enerjisinde olduğunuzu söyleyebiliriz sizin onun gözünde. Hani e, burada hafif böyle yuvarlak hatlı olan, çok dişi, çok güzel, çok akıllı, sakin, olgun, doğurgan, çekici, inanılmaz güzel bir e, büyüleyicilikte görüyor karşınızdaki kişi sizi. Ve şu anda eğer onu düşünüyorsanız hayatında, yanında, yöresinde hiç kimse olmadığına size yemin edebilirim. Hiç kimse yok etrafında. Sadece ve sadece aklında siz varsınız ve size gelmek var. Size koşa koşa gelmek var. Yani burada o kadar kötü eziyet görmüş ki zaten bu üçüncü kişi tarafından hayatınızdaki kişi. Artık sana gelip seninle birlikte mutlu olmak istiyorum diyor. Yani e, nasıl diyeyim arkadaşlar, o kadar hızlı bir enerji var ki burada. Bugünlük yarınlık. Yani onu çok net söyleyebilirim. Bugünlük yarınlık. Yani eli kulağında ya sizi arayacak ya size gelecek ya e, pat diye bir yerde karşınıza çıkacak. Ama artık kavuşmanızın ben burada çok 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 yakın olduğunu görüyorum o kişinin. Yani yola çıkmış. Şimdi şövalye kartları tabii ki de kral kartları gibi değil ama prens kartları gibi de pasif, korkak, düşük enerji değil. Ve şimdi değnek şövalyesine baktığımızda değnek şövalyesindeki kart zaten at orada şaha kalkmıştır artık. İki ayağı da böyle havada bir attır. Dolayısıyla çok büyük bir eylem enerjisini gösterir ki yanında da zaten araba kartı var. Ben burada hayatınızdaki kişiyle çok yakın bir zamanda kavuşacağınızı görüyorum. Biliyorsunuz asla kimseyi kandırmak için sahte yorumlar yapmıyorum. Burada bir sürü deste açılımı yapılıyor arkadaşlar. Her destede ruh eşi çıkıyorsunuz. Her destede evleniyorsunuz, kavuşuyorsunuz karşınızdaki kişiyle. Benim bütün bakımlarımı izleyenler bilir. Kavuşamayacaksınız da kavuşamayacaksınız diyorum. Bu kişiden haber yok diyorsam gerçekten haber yoktur. Kartlarda ne görüyorsam onu söylüyorum. Asla kandırmak gibi bir niyetim yok ama bu bakımda gerçekten her kartımı bu kadar pozitif, olumlu çıkar. Yani bunu size anlatmam imkansız. Şimdi gerçekten çok büyük, çok güzel adımlarla ben bu kişinin koşa koşa size geleceğini çok net bir şekilde burada görüyorum. Fakat ee, siz biraz e, istemem yan cebime koy yapacaksınız. E, yapın, hakkınız. Çünkü eğer e, burada Karşınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle eğer e, bu kadar görüştüyse, bu kadar sizin canınızı yaktıysa, burada biraz da sizin ya kusura bakma emin değilim, hmm, bilmiyorum, acaba yeniden görüşmek doğru bir karar olur mu falan filan gibi burada biraz geveleyeceğinizi düşünüyorum sizin. Yani e, biraz evet gerçekten istemem yan cebime koy, hadi gel biraz daha peşimden koş e, diyeceğiniz enerjiler olduğunu görüyorum. Fakat bu kişiyle yüzde yüz bir tamamlanma yaşayacaksınız ve imparatoriçe enerjisini yükseltecek sizi. Bakın yani artık daha son kartımız imparatoriçe olarak çıkmış. Yani buradaki kupa kraliçesi gibi inanılmaz güzel, çekici, doğurgan, dişi, üstün bir kadının sahip olabileceği her özelliğe sahip, herkesi büyüleyecek, hayran kalınacak kadın özelliklerini taşıdığınızı düşünüyor sizin ve sizi gerçekten özellikle bu kötü niyetli üçüncü kişi aradan çıktıktan sonra bu kişinin çok fazla el üstünde tutacağını kesinlikle söyleyebilirim. Gerçekten bayağı el üstünde tutacağını bu kişinin sizi görüyorum arkadaşlar. Çok güzel çıktı e, Çamlı Meleği seçenlerin destesi. E, ve bakmaya başladığımız andan itibaren üçüncü kişinin geride kaldığını gördük. Bunu duyacaksınız arkadaşlar. Bakın pırıl demedi demeyin. E, dolayısıyla abone olan, yorum atan, like atan herkese başta da tekrar ettiğim bu totem geçerli olsun arkadaşlar. Bu dediklerimi yapan, benim emeğimin karşılığını e, bu kadar güzel bir şekilde veren herkese totem yaptım ve hayatlarından bir an önce üçüncü kişilerin çıkmasına kesinlikle niyet ediyorum. Evet. Şanzelize çıkmasın hayatımızdan, o burada dursun. Evet. Şimdi ikinci destemizi alıyoruz. Yıldızlı Melek destesi. Totemimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone alan, abone olan, like atan, yorum atan herkes için üçüncü kişinin çıkmasına niyet ediyorum hayatlarınızdan arkadaşlar. İzleyip kaçanlar maalesef bu bakımdan faydalanamayacaklar. Çünkü o gerçekten çok üzücü oluyor. altı yüz izlenme var. Like atan sadece on kişi. Abone olan sadece iki kişi. Bunu kabul etmiyorum. Ben de burada bir emek veriyorum ve emeğimin karşılığını almam gerçekten hakkım arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım üçüncü kişiler ne zaman devreden çıkacaklar?
Katina destemizi demin karıştırdık mı hatırlamıyorum. Bu desteden de yardım aldığımız için her bakımda çok güzel çünkü fikir veriyor. Yanındaki kartlarla ilgili olarak iki tanesi attı bile kendine. Şöyle keselim. Kavgalar almış başını gitmiş arkadaşlar. Sizin için rahat olsun. Evet. Şimdi burada üçüncü kişi odaklı baktığımızda. Burada üçüncü kişiyle karşınızdaki kişinin bir evliliği olabilir. Kağıt üzerinde devam eden bir evliliği olabilir. Devam eden bir mahkeme olabilir arkadaşlar. Ya da siz bu kişiyle evlisinizdir. Ama bir üçüncü kişi araya parazit yapıyor olabilir. Şimdi eğer burada bitmesi gereken bir evlilik varsa eğer bu ilişkinin, bu evliliğin yakın zamanda bir mahkeme haberiyle kesinlikle sonlanacağını görüyorum ve bu sizin lehinize olacak olarak gözüküyor burada. Yani burada kartların aslında bize verdiği sonuç şu: kesinlikle sevgin kazanacak. Sevgi olan taraf kazanacak. Yani eğer siz eşinizle evliyseniz ve bu evliliğin bitmemesi gerekiyorsa, arada üçüncü kişiler gelip bu evliliğe parazit yapıyorlarsa eğer, kesinlikle e, sizin burada evliliğinizin devam edeceğini görüyorum. Eğer hayatınızdaki kişi kağıt üzerinde başka biriyle evliyse burada e, ve siz gerçekten birbirinizi seviyorsanız, karşı taraf gereksiz yere uzatıyorsa bu evliliği, bu evliliğin de burada biteceğini görüyorum. Yani ne olursa olsun burada evlilikle alakalı bir bağlantı var ve burada gerçek sevginin kazanacağını görüyorum. Şu anda e, hayatınızdaki kişiyle o üçüncü e, kişinin ben aralarında e, bir iletişim olduğunu görmüyorum. Hani demin yaptığımız bakım gibi böyle artık yakın geçmişte çıkmış değil. Henüz çıkmamış üçüncü kişi, onu söyleyeyim öncelikle. Üçüncü kişi henüz çıkmamış hayatından, fakat çok büyük kavgalar döndüğünü, çok büyük pişmanlıklar döndüğünü söyleyebilirim. Hatta hayatınızdaki kişi bunu oturup iki yakın arkadaşıyla konuşuyor olabilir. Ve o arkadaşlardan biri yakın zamanda sizi arayıp şunu söyleyebilir. Ya biliyor musun, o kadar kötü ki durumu. Hani nereden ben bu kişiye çattım, yani nereden bu üçüncü kişiye çattım diye e, çok pişman.
Sana geri dönmek istiyor, senin değerini çok iyi anladı e, diyecek olabilir. Yani o kişinin bir arkadaşıyla sizin bir buluşmanız ya da bir telefon görüşmeniz çok net olabilir. Bunu görüyorum. E, ve hayatınızdaki kişinin hayatında olup biten her şeyi o e, kişinin arkadaşının ben mutlaka burada size anlatacağını, sizinle paylaşacağını görüyorum. Yani üçüncü kişiyle hayatınızdaki kişi şu anda çok büyük bir papaz olmuş durumdalar arkadaşlar. Tamam, ve burada da yani gerçekten iyileşecek bir enerji olmadığını görüyorum. Onu söyleyebilirim sizlere. E, fakat burada biraz hani şey, kol kırılır yani içinde kalır diyor hayatınızdaki kişi. Biraz katı ve e, ketum bir yapısı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Bu yüzden de size direkt olarak gelip ay çok özür dilerim, ay o kişi bana neler yaptı biliyor musun falan filan diyeceğini bu kişinin hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bu kişi çünkü çok şey, e, ancak en yakın arkadaşlarına kendisini açabilen bir yapıda. En yakın arkadaşlarından bir tanesi de gelip size bu konuyu şey yapacak, açacak. Ben bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi <clears throat> devam edelim. Hayatınızdaki kişi peki sizi nasıl görüyor diye baktığım zaman burada Azize kartı çıktı. Yani Azize kartı nedir? Ee, sakin, dingin, melek gibi çok iyi, e, güzel huylu, aynı şekilde bazı sırları da içinde barındıran e, bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla diyor ki ben Azize'ye ne yaptım? Ve bir önceki bakımda aynı yerde aynı kart çıktı gene arkadaşlar. Araba kartı. Yani bir an önce karşısındaki kişiyle olan bağı kesip, ki zaten burada artık bu bağ kesilmek üzere olduğunu görüyoruz üçüncü kişilerle. Bir an önce arasındaki bağı o kişiyle kesip size karşı koşmak istiyor. Ben bu kişiyle yüzde doksan ayrı şehirlerde olduğunuzu görüyorum. Yani burada bir yol var. Ya siz uzak bir yoldasınız ya o. Zaten karşılıklı <laughs> olarak uzak yolda olmuş oluyorsunuz ya da üçüncü kişi burada uzak bir yolda. Yolla alakalı bir mesafeniz olduğunu burada kesinlikle görüyorum. Karşınızdaki kişi burada size karşı bir yol kat edecek. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, ortak bir çocuğunuz olabilir bu kişiyle. Ya da o kişinin kendine ait bir çocuğu olabilir, sizin başka birisinden bir çocuğunuz olabilir, bilmiyorum. Ortada bir çocuk enerjisi de var. Dolayısıyla e, karşınızdaki kişinin direkt olarak size ulaşması çok e, çok aşırı hızlı olmayacak. Çünkü burada bir çocuk enerjisi var ve o çocuğun bir bakımı gerekli. Ee, hani belki çocuk annede kalıyorsa, anneyse bu kişi, o size gelemiyor. Çocuk babada kalıyorsa, hayatınızdaki kişi bir babaysa o kişi size gelemiyor olabilir. Dolayısıyla burada çocukla alakalı belki bir e, Velayeti alma gibi sorunlar da olabilir eğer burada bir evlilik bitiyorsa. Çocukla alakalı bazı olaylar sizin burada kavuşmanızı biraz sekteye uğratacak gibi. Ama asla üçüncü kişi enerjisindeki gibi bir sekteye uğratma burada kesinlikle görmediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu kişi bir yoldan size gelecek. Yoldan size geldiğinde hani o kadar e, nasıl söyleyeyim, siz kendinizi o size geldiğinde inanılmaz depresif e, hissediyor olacaksınız. Bu bütün olan olaylarla ilgili. Belki hayatınızdaki kişinin bu arkadaşı henüz size gelip söylememiş bile olacak. Hani bak onlar ayrıldılar, çok, çok kötü araları, işte seninki çok pişman, çok vicdan azabı çekiyor falan filan gibi. Siz gerçekten hani evinizde oturup kendi kendinize aşk acısı çektiğiniz bir anda bu hayatınızdaki kişinin size karşı yol alıp koşturarak geldiğini görüyorum arkadaşlar. Ve burada artık hayatımdaki tek kişi sensin. Senden başka kimseyi istemiyorum. Ve bunu o kadar kendine güvenli bir şekilde yapacak, o kadar kendinden emin bir şekilde yapacak ki siz bile buna şaşıracaksınız. Yani şimdi burada bir de yüzük kartı çıktığı için şöyle diyebilirim. Ee, aniden burada bir ayrılık yaşayıp size karşı bir yüzük alıp da bir yüzükle de direkt gelebilir bu kişi. Hani çoğunuzu evlendirebiliriz de bu durumda. Çünkü sonuç kartımız adaleti veriyor. Size yapılanları siz asla hak etmemişsiniz. Ve e, hiçbir enerji havada asılı kalmaz. Alma verme dengesi her zaman çok önemli biliyorsunuz. Bakımlarımda da söylüyorum. Burada niçin papağan gibi sürekli aynı şeyi tekrar ediyorum? Lütfen abone olun, lütfen like atın. Çünkü ben burada bir emek veriyorum. Değil mi? Yani bir e, sinemaya gidiyorsunuz, bir film izliyorsunuz, parasını vermeden çıkar mısınız? Burada gelip bir sürü insan izleyip hop geri çıkıyor. O yüzden e, şimdi burada alma verme dengesine de e, çok dikkat etmek gerekli. Siz hep çok vermişsiniz. Sevgiyi, ilgiyi, aşkı veren taraf siz olmuşsunuz ve karşı taraf nankör bir şekilde bunun burada değerini bilmemiş olarak çıkıyor. Şimdi artık diyecek ki size gelip artık senin vaktin. Dile benden ne dilersen. O kadar güzel çıktı ki arkadaşlar. Yani üçüncü kişiniz burada devreden çıkmış çıkacak. Tamam mı? Totemim zaten buydu. Kanalımla etkileşimde olan herkesin üçüncü kişilerden kurtulmasına niyet ediyorum. Sadece burada bir çocuk yüzünden biraz bir aksama olacağını, bir tık daha zaman alacağını görüyorum. Ama bu kişi eğer bir yoldaysa, çünkü burada aranızda biraz mesafe görüyorum. Yoldan gelip size hak ettiğinizi verecek ve burada muhtemelen bir evlilik konuşması, bir yüzük gerçekten söz konusu olabilir arkadaşlar. Böyle şeylere de hazırlıklı olun. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz eğer. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.